Hepinize
Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgilendirici bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu yanlışlıkla aldığınız eFootball paralarını nasıl iade edebiliriz onu göstereceğim sizlere. Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar, aldığımız eFootball paralarının fişleri genel olarak mail adresimize gönderiliyor. Mail adresinizi kontrol ederseniz eğer, hemen gösteriyorum.
böyle bir
Faturamız olacak. Burada sorunu bildir sekmesine tıkladığımız zaman bizi
böyle de giriş yap.
dememiz gerekiyor. Bizi siteye atıyor arkadaşlar.
Şimdi
Burada ne konuda yardımcı olabiliriz dediği bir e, yer var. Buraya ücret iadesi talep etme girdikten sonra daha fazla bilgi istiyor.
burayı
Buraya bunu satın almak dedikten sonra ileri diyoruz.
istememiştim dedik.
Şu anda ücret iadesi yapılabilir satın alımımız yokmuş. Çünkü ben e, talep iade istemiştim. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde dört tane ücret iadesi edildi bana. Bunlar eFootball parasını parasından düşüyor. eFootball paranız varsa onlara eFootball paranız eksiye düşüyor.
El koyuyorlar, yoksa da
Bu şekilde ücret iadesi alabilirsiniz. Peki e, Apple faturası mail adresinize düşmediyse nasıl yapabilirsiniz? Bunu da hemen kısaca göstereyim. Öncelikle oyuna giriyoruz eFootball iki bin yirmi beşe.
arkadaşlar
Ee, iptal ettik, iptal ettiğiniz eFootball paralarını alıyorlar ama o paralarla aldığınız oyun,
oyunculara dokunamıyorlar. Yani
yani bu yüzden eğer bayağı bir para yatırdıysanız oyuna ve güzel oyuncular, istediğiniz oyuncuları da aldıysanız iptal edebilirsiniz. Bu size kalmış. Ben sadece merak edenler için bir video çekmek istedim.
şimdi arkadaşlar buradan
Buradan Ekstra'ya giriyoruz. Destek kısmına giriyoruz. Buradan hizmetler ve bilgiye, bir saniye, genel iletişime giriyoruz bu şekilde. Tekrardan bizi bir e, internet sitesine atıyor. Buraya sorumuzu yazıyoruz. Öncelikle e, oyuna nereden bağlandığımızı girelim. İkamet edilen bölge olarak Türkiye'yi seçeceğiz.
Şimdi arkadaşlar bunu
İleri diyoruz. Buraya kullanıcı adınızı, oyun içerisindeki adınızı yazıyorsunuz. Ben yazayım hemen.
buraya e-posta
Adresinizi yazıyorsunuz. Hemen bir tane posta adresi yazalım.
yazdık.
E-posta adresinizi bir daha gireceksiniz buraya. Aynı şekilde.
Soru sürücüye.
Buraya satın alımlar şeklinde girebiliriz. Buraya da işte sorunun ayrıntılarını istiyor. Şey yazabilirsiniz işte, e, yanlışlıkla eFootball parası satın aldım ve ücret iadesini talep etmek istiyorum şeklinde yazdıktan sonra ileriye yazarsanız şöyle yazalım hemen.
Bunu bu şekilde
Gönder dedikten sonra mesajınız iletildi diyor. Birkaç gün içerisinde, yirmi dört ile kırk sekiz saat içerisinde size bir mail gönderiyorlar. Ee, sorunu daha detaylı
göndermek adına o mailde detaylar oluyor. Bu şekilde
incelemek ücret talebi iade edebilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz
videolar için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
görüşmek üzere.